Merhabalar. Bu videomuzda sizlere Y G M sistemimizde yetki belgeleri tanımlama ve listeleme işlemleri nasıl yapılır bunun sunumunu yapacağım. Sistem ayarları menüsünden yetki belgeleri tıklanır. Yeni butonu ile yetki belgesi tanımlama ekranımızı aktif edebilirsiniz. Bu ekranda belge seri numarası, belge numarası, belgemizin başlangıç tarihi ve bitiş tarihi, yetki belgesinin sahibi gümrük müşavirinin bilgileri, T C kimlik numarası, yetki numarası, vergi numarası girişi yapılıp kaydedilir. Bu ekrandan çıktıktan sonra yetki belgeleri tanımları listesinde güncelle butonuna tıklayarak eklemiş olduğumuz yetki belgesini listemizde görebilirsiniz. Düzenleme yapmak istiyorsanız düzenleye tıklayıp gerekli alanlarda değişikliğimizi yapıp tekrar kaydet menüsüyle aktif edebilirsiniz. İşlemler menüsünde belge yazdır ile yetki belgemize ait görüntüyü ister P D F olarak indirebilir, isterseniz yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.